Bülent Erandaç, Sinop'tan mesaj. Sembollerle mesaj vermek iç ve dış siyasetin çok önemli bir enstrümanıdır. Bazen binlerce kelimeyle ifade edilemeyecek olanı açıklamak için basitçe bir işaret yeterli gelir. Tarihsel deneyler siyasal sembollerin küçümsenemeyecek kadar önemli olduğunu açıkça göstermektedir. Jeopolitik bağlamda S dört yüzlerle Türkiye'miz çok anlamlı mesajlar veriyor. S dört yüzlerin alınmasıyla bağımsız Türkiye mesajı yeni hamlelerle yeni mesajlara konu oluyor. Bu bağlamda S dört yüzlerin Sinop'ta denenmesi de derin jeopolitik mesajlar içermektedir. Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan, Türk devlet aklının Sinop'u özellikle seçmesinin arka planına bakmadan önce S dört yüzlerin alınmasıyla Türkiye'nin verdiği jeopolitik mesajları hatırlayalım. S dört yüzleri almak ne demek? S dört yüzler Türkiye'nin bağımsızlığı için hayati bir karardı. Türkiye ulusal güvenliği ile ilgili önemli konularda karar alırken A B D ve diğer NATO ülkelerinden bağımsız hareket ettiğini gösterdi. Hava savunma sistemleri bir ülkeye yapılabilecek bir saldırıya karşı caydırıcılık sağlar. Saldırıların etkisini azaltır, sınırlandırır, geciktirir ve önler. Bu sistemler adından da kolayca anlaşılacağı üzere savunma amaçlıdır. Gelelim Sinop'a. bir. S dört yüzlerin ilk denemesi Ankara'da yapıldı. Ankara başkentimiz, burada ilk deneme yapılarak dünyaya Ankara daima korunacak, Ankara'ya saldıran cevapsız kalmayacak mesajı verildi. iki. Sonra Sinop denemesi yapıldı. Sinop bir Karadeniz kenti. A B D, NATO uzun süreden beri Karadeniz'i gözüne kestirdi. Bulgaristan ve Romanya'yı NATO'ya alarak Karadeniz'de Rusya'yı kuşatmaya başladılar. Sık sık Karadeniz'e savaş gemilerini göndererek tatbikatlar yaparak Rusya'ya mesaj verdiler. Ama A B D, NATO uçak gemilerini Karadeniz'e geçirmiyordu. Montreux Anlaşması'na göre sayılı ve tonajı belli savaş gemileri Karadeniz'e gidiyor ancak belirli süre kalarak çıkmak zorunda. üç. S dört yüz'de Karadeniz kıyısında denenerek A B D, NATO Avrupa'ya dikkatli olun, Türkiye S dört yüzlerle sizi takip edecek denildi. dört. Sinop, A B D NATO'nun üs kurduğu en güçlü Rusya'yı dinleyen istasyonun bulunduğu yerde. Türkiye S dört yüzleri Sinop'ta deneyerek istediğimiz her yerde bu füzeleri kullanırız mesajı verdi. beş. Sinop, Türkiye'nin ikinci nükleer santralini kuracağı yer. Geleceğin stratejik konumlu yeri. S dört yüzleri Sinop'ta deneyerek burayı S dört yüzlerle koruyacağız, akıllı olun mesajı verildi.
altı. Sinop'ta S dört yüzler denenirken Azerbaycan-Ermenistan hava sahası kontrolümüz altındadır. Sinop'ta bugün ve yarın Ermenileri gözleriz, gerekirse kullanırız denilerek caydırıcılık mesajı verildi. S dört yüzlerin en büyük özelliklerinden birisi mobil olmalarıdır. Sinop'ta deneme yapan sistemler yeniden Ankara'ya döndü. Türkiye S dört yüz sistemlerini isterse mobil, isterse sabit kullanabilir. Bir anda S dört yüzler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güvenliği için Akdeniz'e gelir. Türkiye artık eski Türkiye değil. Bunu karşımızda şer ittifakı kuran herkes anlayacak. O şer ittifakıyla dostluk anlaşması yapan içerideki bazı isimler de anlayacak. Sonuç: İsrail'in savaş uçakları Akdeniz kıyılarında görevlendirilecek S dört yüzlerin mercekleri altına girecektir. Özellikle Suriye'yi sık sık vuran İsrail'in kabusu olacaktır. Sadece İsrail mi? O bölgede uçan her savaş uçağı için artık ciddi bir tehlike var. SİHA'lar mı? Onlar yeni nesil savaş sistemleri. Onlarla tanışanlar için kabus çok büyük. Suriye, Libya, Ermenistan bunlara örnek. Başka tanışmak isteyen var mı? Bülent Erandaç. Okan Müderrisoğlu. Asırlık planlar, günlük sorunlar. Bugünkü Türkiye'nin en dikkate değer noktası hassas meselelere toplumsal ve siyasal bakış açısı ile ilgilidir. Günlük ve tepkisel yaklaşımla orta uzun vadeli ve milli çıkar perspektifi arasındaki denge oldukça kritik seyretmektedir. Bu husus dış politikadan ekonomiye kadar günlük hayata veya stratejik kararlara etki eden en sıcak konularda da böyledir. Örneğin Türkiye'nin Suriye ve Irak'ın kuzeyindeki emperyalist kurgulara karşı aldığı inisiyatif doğru ve yerindedir. Libya ile tesis edilen deniz yetki alanlarının sınırlandırılması mutabakatı tarihi değerdedir. O belgeye atılan imzanın sürdürülebilirliği Libya'da olmayı ve meşru hükümetin yanında durmayı gerektirmektedir. Doğu Akdeniz'de mavi vatan sınırlarının korunması, doğal kaynakların adil paylaşımı için verilen mücadelede tam anlamıyla beka tanımı içindedir. Azerbaycan'ın işgal altındaki Dağlık Karabağ'daki topraklarını geri kazanma çabasına destek verilmesi milli bir görevdir. Aynı zamanda kritik enerji koridoru açısından da hayati önemdedir. Avrupa Birliği'ni bir arada tutma iddiasındaki başat güçlerin, bilhassa Almanya ve Fransa'nın İslamofobik, ırkçı ve yabancı düşmanlığından beslenen odakları adeta devlet politikası şemsiyesinin altına almasına karşı çıkılması ise hem inancın hem de insanlığın tezahürüdür.
Milli savunma konsepti dahilinde müttefiklerden temin edilmeyen askeri ekipmanların alternatif kaynaklardan tedariki de sistematik bir inatlaşma değil, aksine ulusal güvenlik için zarurettir. Osmanlı'ya bir asır önce açılan cephelerin farklı görünümlerle bu kez Türkiye Cumhuriyeti için açılması tesadüf değildir. Türkiye demişken, esasen hedef alınan Türkiye Cumhurbaşkanı yani ülkenin liderliğidir. Coğrafyamızda haritaları değiştirmeye dönük girişimlerin, enerji ticaret denklemini yeniden kurmayı içeren hamlelerin, Türk ve İslam dünyasına yönelik planlamaların önündeki engel özünde bir kişidir. Recep Tayyip Erdoğan. Erdoğan'ın küresel adaletsizliğe başkaldırısı, İslam'a savaş açanlara karşı açık tavrı, Müslüman alemindeki siyasal parçalanmışlığı, halklar nezdinde sorgulayan tarzı, eski dünyanın aktörleri ve işbirlikçileri bakımından rahatsızlık kaynağıdır. Hatta bundan da öte hasmane tutumlarının arkasındaki temel nedendir. Üzücü olansa Türkiye'nin içindeki her türlü muhalif unsurun dışarıdan Erdoğan karşıtlığından istifade ederek içerideki farklılıkları veya yer yer zıtlıkları besleyip büyütme gayretidir. Ülkemiz gerek ekonomide gerekse dış politikada tam bağımsızlık çizgisinde ve çoklu küresel hesaplaşmaların da tam merkezindedir. Bizim bizle olan sorunlarımız, bizim dilimizle ve bizim yöntemlerimizle yani millet esas alınarak çözülmelidir. Siyasal rekabetini milletin tercihlerine göre değil de küresel güçlerin menfaatlerine göre sürdürmek isteyenler hüsrana uğramaya mahkumdur. Lakin kavganın bu yönü Türkiye için adalet ve kalkınma misyonunu asla gölgelememelidir. Okan Müderrisoğlu.